Arkadaşlar bugün sizlerle Ömer'le markete gittik ve arabalar alacağız. Ma- marketçi, marketçi.
Hı.
Ö- Hadi Ömer sen seç.
Hangi arabaları almak istiyorsun?
Marketçi de sana videosu.
Söyle bu ne kadar? Yo, o bir T L.
Mama.
Ver bakalım parasını Ömer. Dur sana vereyim. Al bakalım. Ver marketçiye. İşte Ömer'in aldığı arabaya bakın arkadaşlar. Çok güzel bir tane formüle. Ömer hadi daha çok araba al Ömerciğim.
Ömer gel daha bir sürü araba.
Daha çok param var. Hadi bak. Aa, çok güzel bir tane sarı araba.
O beş T L.
Bakayım. Hmm, ne güzel. beş T L ver bakalım marketçiye.
beş T L.
Al bakalım parayı.
Tamam. Ömer, şimdi başka ne almak istiyorsun?
Oo, özel arabalardan.
Söyle bu ne kadar? O Ömer, o on T L.
Bakın. Çok güzel bir tane jip. Bu mükemmel bir araba.
Oh,
Ben ödeyeceğim.
Hı?
Bakın alın size on T L. Hangisi? Aa, bir tane siyah formüle. Şöyle göster Ömer.
Bak bu annesi.
Hı, aynısı. Sadece onun siyahı. Bak Ömer burada bir sürü.
Abaları. Oo, nene aban tut bu. Oo.
Aa, o çok güzel bir helikopter. O çok pahalıdır şimdi. O ne kadar?
İtala. Oo, benim
O yirmi T L.
Aa, biraz pahalıymış. Alacak mısın Ömer?
Ana bu tut bari.
Hmm, çok pahalıymış, almayacak. Hangisini bakalım alacaksın?
Hmm. Onu.
O da çok pahalı.
Aa, o da güzelmiş ama. Ama bu kırık. Biraz indirim yapın yani.
Bak bu dedi dedi.
on T L.
Hmm, hala çok pahalı. Biraz ucuz yapın.
üç T L.
Tamam, alın müşterinizi.
Bu itala.
Evet bakın, sadece bu gövdesi kırılmış.
Oo.
Yoksa çok güzel bir araba.
Oo, bana tut bari. Oo, bana.
Hmm. Aa, yine aynısı. Bir tane mor formüle. Al Ömerciğim. Başka ne almak istersin? Aa, bak şurada böcek varmış bir tane. Oo, sen yiyemezsin. O kaç T L?
Aa, benim balamdan
on T L.
on T L.
na.
Hmm.
Benim balamdan na.
Tamam, başka şeyler alalım.
O yirmi beş kuruş.
Aa, bu. An.
yirmi beş kuruş mu? Bu kadar kırılmış bir arabaya yirmi beş kuruş çok fazla değil mi Ömer? Hadi biraz indirim yapın.
Bu da bari.
Hmm.
Patı bunu ona aman.
yirmi kuruş.
Hmm, tamam.
Ba, bu da annesi.
Oo, bu çok güzel bir araba bakın.
O elli T L.
Oo, bu çok pahalıymış Ömer. Alabilir misin?
Ah.
Hmm, alıyor. Keyfi için alıyor. Çok güzel araba sonuçta.
Patı ateşe.
Ha, asker bir tane aldı. Güzel mi Ömer ateşin?
Hı.
Hmm, böyle bir polisimiz var.
Ah.
Bakalım. Oo, al Ömerciğim. O kaç T L?
Ne?
İttila.
O askerler.
üç T L.
Hmm. Yine helikopter aldı.
Helikopter yirmi T L.
Bu sefer emin misin? Tamam.
Üç lira. Dört yedi.
Ömerciğim şimdi ne alacaksın? Aa, yine özel arabalardan bir tanesini aldı.
O o otuz T L.
Oo, çok pahalıymış. Hadi Ömerciğim. Bütün arabalarını buraya dizdi aldı. Aa, bir traktör aldı.
O yüz T L.
O ne kadar Ömer?
yüz T L.
Oo,
Yüz mü? Oo, çok pahalı. Biraz indirim yapın. Değil Ömer, indirim yapsın.
İndirim yapmıyoruz.
Ömer söyle indirim yapsın.
Elindeki.
İndirim yapmıyoruz.
Tamam. Aa, ne güzel bir araba yaptın Ömer.
O elli T L.
Hmm, ama bunun tekerlekleri yok. İndirim yapın, kazıkçıya girişmeyin.
Yani.
Evet evet. Ondan ona para ödemeyiz yoksa.
Wow, anneciğim.
Oo, bu çok güzel. Aa, başka bir araba da almış. Gizlice kaçırıyor.
Bu da anneciğim.
Hey.
Ha, şimdi gösterdi. Oo, çok güzel. Ömer bütün dükkanı boşaltıyor. Evet, çok güzel bir motor aldı. Başka ne aldın Ömer?
Kırık araba.
Aa, bu kırık bir araba. <laughs> O ne kadar?
Beş kuruş.
Tamam. Diğer arabadan daha pahalı.
Marketine aldım.
Hmm, evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadar. Ömer dükkanı boşaltıp bitirdi. Evet arkadaşlar, yeni bunun gibi
Elif gelmeden önce boşalttım dükkanı.
bunun gibi daha çok videonun gelmesini istiyorsanız kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay yap Ömer.
Baba.
<laughs>